Gelin 90.718 kilograma kadar yük taşımaya hazır bir Amerikan helikopteri olan Sikorsky S-64 Skycrane ile havalanalım. Altı kanatlı dev ilk kez 1962 yılında havalandı. Ancak çeşitli modifikasyonları bugün hala faaliyette. Örneğin İtalya ve Güney Kore'de. S-64E versiyonunun özelliklerine bir göz atalım. Helikopterin 3 kişilik mürettebatı vardır. Gerekirse daha karmaşık kargolarla çalışırken bir operatör çağrılabilir. Seyir hızı saatte 168 km ve maksimum hızı 201 kilometredir. Uçuş menzili yaklaşık 321 kilometredir. Helikopter 9000 beygir gücünde 2 adet Pratt Whitney P1 motoru ile güçlendirilmiştir. Orman yangınlarının söndürülmesinden 551 metrelik CN Kulesi'nde çalışmaya kadar bu helikopterlerin yapmadığı pek bir şey yok. Umarız S-64 Skycrane mürettebatı görevlerini başarıyla yerine getirmeye devam eder. Bu da başka bir nakliye helikopteri. Yine Amerika'dan. Kaman K-Max biraz inceltilmiş bir S-64 Skycrane gibi görünüyor. Ancak iç içe geçmiş iki rotor hemen gözümüze çarpıyor. Bu tasarıma Sinesh Raptor denir ve standart bir Kaman özelliğidir. Mühendislere göre bu tasarım yük taşımak için mükemmeldir. Daha düşük gürültü ve titreşim seviyeleri, optimum güç tüketimi ve daha düşük bakım maliyetleriyle sonuçlanır. Aracın özellikleri şu şekildedir. Yük kapasitesi yaklaşık 2721 kilogram, maksimum hız saatte 185 kilometre, menzil 494 kilometre ve motor gücü 1350 beygirdir. Helikopter iki pervanesinin yanı sıra bir dizi başka özelliğiyle de ilgi çekiyor. Örneğin sadece bir kişi için tasarlanmıştır. Yardımcı pilota bile yer yoktur. Gövde çok dar olduğundan pilotun mükemmel bir görüş menzili vardır. Ayrıca mühendisler bunun helikopteri daha güvenli hale getirdiğinden emin oldukları için helikopterde kuyruk rotoru bulunmuyor. Sırada Bell V-280 Valor var. Resmi olarak 2013'te tanıtıldı ve Amerika ordusunda kullanılıyor. Gelecekte Boeing A-64 Apache ve Sikorsky U-60 Black Hawk'ın yerini alması bekleniyor. Helikopter ilk kez 18 Aralık 2017'de gökyüzüne çıktı. Şu anda Bell V-280 Valor'un aşağıdaki özellikleri bilinmektedir. Operasyonel menzil 3899 km, seyir hızı saatte 518 km ve kapasite 12 yolcu artı mürettebattır. Bu helikopterin en büyük bir avantajı havada asılı kalmanın yanı sıra belli yer şekillerini kullanarak iniş ve kalkış yapabilmesidir. PDAS sistemi de bahsetmeye değer bir şeydir. Bu sistem mürettebata gerçek zamanlı olarak 360 derecelik bir görüş sağlar. Ayrıca bu helikopter saldırı operasyonlarından insani yardım görevlerine kadar farklı görevler için yeniden yapılandırılabilir.
Fransa'da da geliştirilmekte olan ilginç projeler var. Fransız ve Alman Airbus Helikopters ekibi H160M Guepard projesi üzerinde çalışıyor. Aracın 2020'lerin ortalarından itibaren seri üretime geçmesi ve Fransız Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılması planlanıyor. Mühendisler başlangıç noktası olarak sivil hizmet helikopteri H160'ı seçtiler. Tasarım ve mimari açısından herhangi bir temel değişiklik olmayacak ancak H160M Guepard geliştirilmiş radyo ve elektronik bileşenlerin yanı sıra askeri görevler için optimize edilmiş bir bölmeye sahip olacak. Navalnews.com'a göre helikopterin 2021'de paylaşılan özellikleri şöyle: 700 km menzil, saatte 260 km azami hız ve 2 mürettebat üyesi artı 5 silahlı asker kapasitesi. Araçların FlightX aviyonik paketiyle donatılacağı da biliniyor. Bu paketin işlevleri fazla maliyet gerektirmeden kolayca değiştirilebilir. Silahlara gelince MDA ve Annual gemi karşıtı füzeler ve toplar olacağı bekleniyor. Japon Yamaha Phaser insansız helikopteri gibi daha barışçıl makineler de var. Çok yönlü platform sayesinde tasarımdan bilime, arazi kontrolünden reaktif püskürtme, deneyler, kargo teslimatı ve yanardağ denetimlerine kadar çeşitli görevler için kullanılabilir. Helikopter saatte 40 km hıza kadar çıkabiliyor ve yaklaşık 30 kilo kargo taşıyabiliyor. Havada kaldığı süre hava durumuna, yüke ve modele bağlı olarak değişir. Phaser R versiyonu yaklaşık 1,5 saatlik uçuş sağlayacaktır. Motor ilginç bir şekilde benzinle çalışıyor ve 2 zamanlı ve 4 zamanlı versiyonları var. Helikopteri kullanmak için özel bir sertifika almanız veya eğitimli bir kişiyi işe almanız gerekiyor. Öte yandan şirket kullanıcının da helikopterde ustalaşabilmesi halinde Yamaha Phaser ile de kolayca başa çıkabileceğini söylüyor. Ek olarak drone'un birçok yardımcı ve yedekleme sistemi vardır. Aşağıdaki ürün Kanadalı Mosquito H Helikopter şirketinin bir eseridir. Mosquito Aviation XA hem hazır hem de kendin yap kiti olarak üretildiği için ilginçtir. Mütevazi bir 135 kilogram ağırlığında ve saatte 130 km hıza ulaşan tek kişilik kompakt bir modeldir. Her yeni versiyonda planında değişiklikler oldu. Örneğin Mosquito XL şamandıralarla donatılmıştı. Motorlar da değişiyordu. XA versiyonu 64 beygir gücünde bir modele sahipken XCT versiyonu 90 beygir gücünde bir modele sahipti. Helikopter 45 litrelik bir yakıt rezervi ile 4.9 metre uzunluğundadır. Ne yazık ki Mosquito Helicopters 2015 yılında faaliyetlerini durdurdu ancak proje ortadan kalkmadı. Sonunda montaj kitleri ve hazır helikopterler sunan Composite FX ekibinin eline geçti. Bu iki farklı versiyonun fiyatı sırasıyla 46.000 ve 59.000 dolardır.
Sırada sıra dışı görünümü nedeniyle uçan muz lakabı takılan Amerikan Piasecki H-21 askeri nakliye helikopteri var. Sadece Amerika'da değil, Kanada, Almanya, Fransa ve İsveç gibi diğer ülkelerde de kullanıldı. Muzlar 1953'ten 1967'ye kadar faaliyetteydi. 707 tanesi inşa edildi. Helikopterin daha saygın bir takma adı daha vardı: Yük beygiri. Çünkü saatte 210 km hıza kadar çıkabilen helikopter 20 asker ya da sedyede 12 yaralı ve 2 sağlık görevlisi taşıyabiliyordu. Tasarımcılar eğitimli askerlerin helikopteri yaklaşık 20 saniye içinde terk edebilmeleri için hem sağ hem de sol tarafa büyük kapılar yerleştirdi. Silahlar 762 veya 12.7 mm'lik makineli tüfekleri içeriyordu ve Fransız modelleri 20 mm'lik toplarla donatılmıştı. Bu arada helikopter ilginç bir rekora sahip. H-21C, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk kesintisiz kıtalar arası helikopter uçuşunu başarıyla gerçekleştirmiştir. 31 saat 40 dakika süren bu yolculukta 4 kez yakıt ikmali yapılması gerekmiştir. 2000 yılında Amerikalı mühendisler bazı hesaplamalar yapmış ve Sikorsky CH-53 helikopterlerinin bu sıklıkta kullanılmaya devam ederlerse değiştirilmeleri planlanan 2025 yılından önce hizmet ömürlerinin sonuna ulaşacaklarını tespit etmişlerdir. Bu yüzden helikopterlerin ömrünü uzatmanın bir yolunun bulunması için CH-53K programı başlatıldı. Programın sonucu eski helikopter için bir yükseltme planı değil, yeni bir helikopter tasarımı oldu. Sikorsky CH-53K King Stallion böyle ortaya çıktı. Helikopterin ilk uçuşu 2015 yılında gerçekleşti ve şu ana kadar 18 tanesi inşa edildi. İsrail, Almanya ve Japonya'nın ilgi gösterdiği helikopterin özellikleri ise şöyle. Kapasite 35 kişi, azami hız saatte 344 km, azami menzil 865 km, azami irtifa 4.8 km ve 3 motorun toplam gücü 22.500 beygir. Yeni araç yakıt açısından daha verimli, onarımı daha kolay ve teknolojik açıdan daha gelişmiş hale geldi. Üretiminin 2020'li yılların sonuna kadar devam etmesi planlanmaktadır. Onlarca yıldır Amerika ordusunun saldırı helikopteri filosunun çekirdeğini oluşturur. Vietnam, Grenada, Panama ve Körfez Savaşı'nda kullanılmış bir modeldir. 1000'den fazla kopyası üretilen bir helikopterdir. Bütün bunlar efsanevi Bell Ah-1F Cobra'nın özellikleri. Helikopter ilk kez 1965'te gökyüzüne uçtu. Ancak bazı birimleri bugün hala hizmette. Örneğin ekranda orman yangınlarıyla mücadeleye yardımcı olmak için tasarlanmış bir versiyonu var. Bu helikopter yangını bizzat söndürmez. Görevi alevlerin yönü ve gücü hakkında veri iletmektir. Helikopter kızılötesi sensörlü özel kameralara ve yoğun duman altında bile çalışmasını sağlayan izleme sistemlerine sahiptir. Kameralardan gelen gerçek zamanlı video görüntüsü 48 kilometre mesafeye iletilir ve GPS koordinatları sağlanır. Aracın seyir hızı saatte 276 kilometredir. Bakanlık ordudan toplam 25 helikopter satın almış ve bu helikopterlerin sonuncusu 16 Ekim 2021'de son uçuşunu yaparak yerini daha modernlerine bırakmıştır.
Bugünkü listemizi 2009 yılında tanıtılan Otelkopter ile sonlandırıyoruz. 18 lüks oda ve her otelde bulunan olanaklara sahip 5 yıldızlı bir oteldir. Saatte 2.4 km hızla uçabilir. 1295 kilometre menzili vardır. Duyuru sırasında yapılan planlar arasında hem Avrupa seyahati hem de dünya çapında geziler yer alıyordu. Mühendisler tasarımın temeli olarak şimdiye kadar yapılmış en büyük helikopter olan Mi-12'yi kullandılar. Haberlerde bu mucizeyi nasıl görmediğinizi mi sorguluyorsunuz? Çünkü Otelkopter aslında 1 Nisan şakasıydı. Bir otel zincirinin viral pazarlama kampanyasının bir parçasıydı ve bu şaka o kadar iyi sonuç verdi ki çeşitli listelere girdi. Örneğin Times bu şakaya 10 üzerinden 10 puan verdi ve internette en iyi 1 Nisan şakalarında ilk 5'e girdi.